Rüyada ceviz toplamak ne manaya gelmektedir? Rüyada bir kimsenin ceviz görmesi hazine edilmiş mal ile yorumlanır. Yine ceviz salih kimseler, reisler ve kardeşlerle bedenin sıhhati ve uzun bir sefere delalet eder. Cevizi gören hanım ise çok uzun ömürlü olmaya işarettir. Bir kimsenin rüyada ceviz toplayıp yediğini görmesi kendisine bir kadın tarafından gelecek mala delalet eder. Rüyada ceviz ağacının yapraklarının düştüğünü ve onları topladığını görmek büyük bir adamdan gelecek hayra ve eve girecek nimete delalet eder. Rüyada ceviz kabuğu görmek ise cevizin kabuğunu yemek cimri bir adamı gıybet etmeye alamettir. Rüyada ceviz yemek görmek para kazanmayla yorumlanır. Rüyada ceviz ağacı görmek ise uğursuz, çetin ve artan mala sahip olan bir adama işarettir. İmam-ı Nablusi demiştir ki rüyada ağaçtan düşüp iki eli veya ayağının kırıldığını gören helak olmaya yaklaşır, bir belaya girer fakat sonra bundan halas olur. Bahçede ceviz toplayıp biriktirdiğini görmek bir kadın tarafından gelecek mala işarettir. Eğer rüya esnasında gördüğü cevizin kabuğu soyulmuş ise kendisine kifayet edecek derecede rızıklanır. Rüyada ceviz toplayıp yemek ise bir kimsenin rüyada ceviz toplayıp yediğini görmesi kendisine bir kadın tarafından gelecek mala işarettir. Rüyada ceviz ağacının yapraklarının düştüğünü ve onları topladığını görmesi büyük bir adamdan gelecek hayra ve, ve eve girecek mala işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.